Gelelim Mauro Emanuel Icardi'ye. Icardi maalesef sakatlık sonrası istenilen seviyeye hala bir türlü gelemedi. O gelemediği için de aslında Osimhen sakatlık sonrası sahaya çıkıyor. Icardi istenen seviyede olmadığı için mecburiyetten Osimhen'i oynatıp onun tam anlamıyla iyileşmesinin de önüne bir set çekmiş oluyoruz. Galatasaray riske girmiş oluyor. Sonra Osimhen sakatlandığında da ya bu adam da mı çok sakatlanıyor diyoruz. Ama bence hepsi birbiriyle bağlantılı. Mauro Icardi hala kendini toplayamadı. Dün akşam oyuna girmesiyle ilgili de araya prim sıkıştı. Hani maça girsin de oradan bir prim alsın diyenler de var. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar gerçek. Sahaya girdikten sonra defanstan bir iki top çıkartması dışında oyuna öyle çok da bir etki yapmadı. Zaten oyuna da çok geç girdi. Ya dünkü oyunla ilgili değerlendirmeden ziyade Icardi ile ilgili geniş bir parantez açalım şöyle. O parantez de şu: Icardi oyuna sonradan böyle girecekse, yıllık biz ona sekiz milyon euro, on milyon euro maaş vereceksek bence Icardi ile yolları ayırmanın zamanı geldi. Geldi de geçiyor mu? Geçmeden yolları ayıralım. on milyon euroya biz gider iki tane genç alırsın, beş beş maaş verirsin. beş de dünya standartlarında, Avrupa standartlarında az bir rakam değil.